İstanbul Kartal'dayız. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa Kemal Kılıçdaroğlu mu diye vatandaşlara soracağız. 15'e ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diyorsun?
Kılıçdaroğlu. Seviyorum.
Nasıl bir sevgi?
Olduğu için.
Nasıl bir sevgi?
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Niye soruyorsunuz ki? Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Bu ülkenin evladı. İthal biri değil.
Kemal Kılıçdaroğlu?
İthal.
Nasıl ithal abi?
Yerli olduğunu mu zannediyorsunuz?
Merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Çünkü onu daha iyi yönetebileceğini düşünüyorum. Evet.
Ablacığım merhaba, nasılsın? Ablacığım Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki. Öyle sevdiğim için.
Nasıl bir sevgi?
Canımı verecek şekildeki bir sevgi.
O kadar sevgi.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hanımefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diyorsun?
Kemal Kılıçdaroğlu istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine çok inandığını, gençler için çok iyi projeler hazırladığını, ülke ekonomisine çok yakından dokunduğunu, tabana, halka çok iyi seslendiğini düşünüyorum. Umudun kapısı diyebilirim. Yani inandığı yol, ideolojisi onu gösteriyor. Biz de onu destekliyoruz. Ülkemiz için, aydınlık yarınlara çıkmamız için bu mücadele şart. Belediye başkanlarımız çok iyi, kendi dalında çok iyi bir belediye başkanları. Ben şahsen vatandaş olarak onların belediye başkanlıklarını sürdürmesini isterim. Kendi illeri için, seçtikleri vatandaşları için ama siyasi olarak da Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya da Altılı Masa İttifakı'nın vereceği adayın ülkemize hayırlı olmasını isterim. Bunu talep ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
İyi günler. Hanımefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri. Selahattin Demirtaş. Kim bu?
Anket kanalıyız.
Neden Selahattin Demirtaş? Akıllı bir adam. Memleketi onun gibi genç zihniyetler kurtarabilir. Kılıçdaroğlu yeterli değil. Kılıçdaroğlu iyi bir insan. Politika iğrenç bir şey. Ve o politikayı götüremiyor ama Demirtaş götürebilir. Pisliğe bulaşmadan memleketi kurtarır.
Ablam size soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu, çünkü hepsinden daha dürüst bence.
Öyle diyorsun.
Evet, en dürüstü.
Sağ olun. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil, Selahattin Demirtaş.
Neden abi?
Öyle Türkiye'nin gerçeklerini dine getiren, demokrasiye, özgürlüğe, eşitliğe tanımlayan Selahattin Demirtaş diyorum.
Sağ olun. Evet, sorumuza devam ediyoruz. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kim olacak? Recep Tayyip Erdoğan tabii.
Neden abi?
Neden? Çünkü benim memleketim ve memleket için çalışan bir adam. Aslan aslan.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Yok, en dürüst adam benim için. Evet.
Teşekkür ederiz. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Efendim?
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu. Bana göre o. Eve ekmek götüremiyoruz ya. Daha Tayyip Erdoğan'ın adı mı kaldı yani? Eve ekmek götüremiyoruz.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü artık ekonomi bitti. Üretim bitti, adalet bitti. O yüzden Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle Kılıçdaroğlu. Ben teşekkür ederim.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Ben Memleket Partisi yöneticiyim onun için.
O yüzden.
O yüzden.
Peki son ikiye Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu kalsa kullanır mısınız?
Hı. Son ikiye.
Biliyorsunuz 50+1 ya.
Evet.
İki kişi kaldı diyelim. Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu.
Recep Bey'i kullanıyorum.
Neden?
Yani ona kullanırım. Bunun nedeniyle şöyle bir alakası <clears throat> yok. CHP'nin yaptıklarını hepimiz görüyoruz.
Ama Muharrem İnce aday olsa da Muharrem İnce.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben
Sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu mu diyorsun?
Kılıçdaroğlu. Düzgünlüğü yeter.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyorsun. Var mı yok? Abim buyurun sana sorayım. Görmüyorum. Neredesiniz? Göremedim. <laughs> Kardeşim nereye böyle ya? Bir soru sorayım. Gel abim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Boş abi.
Niye abi?
Ülke geliştiremiyor ya. Boş ülke.
Kim?
Türkiye.
Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorsun.
Evet.
Niye? Daha mı büyüyelim diye.
Evet. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Beyefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu. Nedeni yok abi. Erdoğan zaten ülkenin hayatını ne yaptı belli değil. Bence Kemal Kılıçdaroğlu olur yani.
Kurtarır mı?
Kurtarır, niye kurtarmaz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Amcamıza soralım. Amcacığım merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Efendim?
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Ya sorma. Tayyip Erdoğan bizi öldürecek. Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu. Neden? Yani her türlü hayat şartlarımızdan geleceğimiz, torunlarımız için Kılıçdaroğlu. Sonuna kadar Kılıçdaroğlu. Ama duymak isteriz bunları.
İzleyeceksin abi.
Ama öteki kanın sonuna kadar sömürdü milleti.
Öteki de aynen. Abi.
Yetmiyor mu ya?
Damarımızdaki kan kaldı. Onu da vermeyeceğiz.
Utanma yok.
Teşekkür ederim.
Yıkacağız, yıkacağız.
Utanma yok her şey.
Ben size teşekkür ederim.
Sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan işte millete ne olacak?
Neden abi, ne oldu? Pahalılık mı?
Pahalılık mı? Her şey berbat. Benim 12, benim 8 tane arabam vardı. Tayyip geldi, bir araba kaldı.
Bir araba kaldı.
Ha vallahi billahi.
İyi bir arabam var abi.
Gene ancak ona geçiniyorum.
Teşekkür ederim.
Ha. Tayyip daha ne bıraktı ki?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar. Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Nasıl?
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri de değil.
Kim? Tarih.
Hiçbiri de değil. Türkiye'yi satanlar, Türkiye'yi sattılar. Yabancılara sattılar. Batırdılar Türkiye'yi, koydu oraya. Bir kira parası, şunu söyleyeyim sana. Nasıl diyeyim sana? Mafyanın elinde geçmiş bir. İkincisi bir kira 4 milyar. Bir misal diyelim amca asgari ücretle çalışıyor. 4 milyar, 5,5 lira asgari ücret. Bir kira 4 milyar.
Peki çözüm kimde abi?
Bu adam torununu mu geçirecek? Adam ekmeğini mi yiyecek? Okul şeyini mi, torununu mu okutacak? Adam elektriğini mi, suyunu mu, doğalgazını mı, ne yiyecek, ne içecek?
Şimdi oy kullanmayacağım dediniz. Çözüm oy kullanmamak.
Oy kullansan ne olacak? Aynı. Fark eden bir şey yok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. Beyefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Selahattin Demirtaş.
Neden abi?
Nedenini biliyorsunuz zaten.
Peki son ikiye Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu kalırsa? Oy kullanır mısın?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden abi? Kullanır mısın peki abi?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kullanır mısın?
Kullanırım evet.
Peki neden?
Neden şimdi Türkiye'nin şartlarını görüyoruz. 25 yıldır ülkeyi yönetiyorlar. En sonunda geldikleri nokta ortada. Herkes görüyor zaten. Enflasyonu %175. Asgari ücret 5500. Yani şimdi yeter bence ya.
Teşekkür ederim, sağ olun. Yeterli. Gençler nereye böyle kaçtınız? Evet, sorumuza devam ediyoruz. Efendim merhaba. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Yani aslında ikisinde de fayda yok. Seçimlerden mi bahsediyorsun? Genel olarak seçim. Mansur Yavaş o zaman.
Peki Cumhurbaşkanlığı Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu aday olsa?
Şöyle ben sana soruna şöyle soru cevap vereyim. Kartal'da yaşıyoruz değil mi şu an? Kartal olarak söyleyeyim sana. Bir tarafta AK Parti'den atıyorum aday ben kendimi gösteriyorum. Kemal Kılıçdaroğlu da aday göstersin, ben kazanırım. Yani Kemal Kılıçdaroğlu iyi bir aday ama mezhep ayrımcılığı yapmıyorum ama hem mezhepsel hem kültürel hem geniş kapsamlı olarak düşünecek olursak Kılıçdaroğlu kazanamaz.
Ama aday olsa da oyunuzu ama Mansur Yavaş.
Mecburen. Mansur Yavaş.
Beyefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Faydalı işler yaptığını düşünüyoruz senelerdir. Aynı şekilde devam edeceğiz.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil.
Kim?
Doğu Perinçek diyorum ben.
Doğu Perinçek neden?
Aynen. Çünkü Doğu Perinçek 50 senedir büyük bir mücadele veriyor bu ülke için. Ülkenin Amerikan emperyalizmine karşı dik durmasında öncü rol oynuyor. O sebeple Doğu Perinçek diyorum.
Peki Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu ikisi kalsa
İkisi kalsa
oy kullanır mısın?
oy kullanabilirim.
Kime verirsin?
Öyle bir durumda asla Millet İttifakı'na oy vermem. Ancak düşünebilirim öyle bir şey.
Recep Tayyip Erdoğan. İkisi kalsa?
İkisi kalsa buna da cevap vermemiz doğru olmaz aslında.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
İmamoğlu.
Ne, gel abim, neden?
Hemşerim o yüzden.
O yüzden.
Aynen.
Peki Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu aday olsa?
Tabii Kılıçdaroğlu.
Neden?
Dürüst.
Hemşerin değil.
Yok, dürüst. Ya 61-62 Tunceli Trabzon. Bir altı o bir üstü oluyor yani. Aynen aynen. Rica ederim.
Ben de Tayyip diyeyim de yarı yarıya olsun bari.
Sen varsa yorum. Tayyip Erdoğan oyunu aldım abim. Teşekkür ederim. Beyefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu. Neden? Çünkü artık yeni bir yüze ihtiyaç var.
O yüzden.
O yüzden evet.
Kemal Kılıçdaroğlu yeni yüz mü abi?
Efendim?
Kemal Kılıçdaroğlu yeni bir yüz mü?
Bence yeni bir yüz denemesi lazım. Avrupa'da insanlar nasıl her kesimi deniyorsa bence Türkiye'de de bunun olması lazım.
O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu.
Tabii çünkü eğer Kemal Kılıçdaroğlu bugün gelirse, başarısı getirenler nasıl getirirse başarısız olursa kendi bu halk da sandıkta gerekeni yapar o zaman.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Abimin vermiş olduğu oyla Kartal'daki anketimiz de sona ermiştir. Teşekkürler.